Değerli hemşehrilerim, telefonda Cumhurbaşkanımız var. Tevafuk. Efendim arz ediyorum. Sayın Cumhurbaşkanım sizi dinliyorlar efendim.
Değerli Türkmen Merkezi Mensup kardeşlerim, Osmaniyeli kardeşlerim, sizleri bu mübarek cuma gününde en kalbi duygularla selamlıyorum. Her şeyden önce cumanız mübarek olsun. 14 Mayıs şimdiden hayırlı olsun diyorum.
Efendim burada herkes çok heyecanlı.
Allah yar ve yardımcınız olsun.
Amin.
Sayın Cumhurbaşkanım geçmiş olsun.
Geçmiş olsun deyince geçmiş olsun sana. Çok büyük geçmiş olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım geçmiş olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, ben Milliyetçi Hareket Partisi Türkmen Belediye Başkanı olarak Sayın Devlet Bahçeli Bey'in bir öğrencisi olarak sizlere saygılarımı, sevgilerimi, hürmetlerimi arz ediyorum.
Bilenin dostlarıyla işimiz yok.
Geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım geçmiş olsun. Bizim bilenin dostlarıyla işimiz yok. PKK ile işimiz yok. Allah seni başımızdan eksik etmesin. Bizim ömrümüzden size versin. Allah size de uzun ömür versin Cumhurbaşkanım.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizi çok seviyoruz. Buradaki herkesin adına çok geçmiş olsun. Sizi çok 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 seviyoruz. Allah'ım şifalar versin.
Efendim arz ediyorum. Çok teşekkür ediyoruz. Tekrar hürmetler ediyoruz. Sağ olun. Amin efendim. Çok teşekkürler. Sağ olun.